Merhaba arkadaşlar, bugün kek yapacağız size. İlk olarak yumurtamızı kaba döküyoruz. Daha sonra şekerimizi koyuyoruz. Şeker koyduktan karıştırıyoruz. Karıştır, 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 karıştır. Şimdi sütümüzü döküyoruz. Dök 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 dök. Şimdi yağımızı döküyoruz. Dök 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 dök. Karıştırıyoruz. Karıştır, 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 karıştır. Karıştır, karıştır, karıştır. Şimdi uma geldi. Şimdi unumuzu dök dök dök. Bir vanilya, bir kapatta tuzu. Bir de kakaomuzdan. Dök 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 dök. Şimdi karıştırıyoruz. Karıştır, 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 karıştır. Karıştır. Canım sağ olsun. Arada döküyorum. Şimdi sırada çikolata geldi. Dökmeden önce biraz daha karıştırayım. Tek tek koyayım. Çikolata tek tek konulur. Bir tane de yedim. Çok güzelmiş. Oh. Şimdi tekrar karıştırıyorum. Karıştır, karıştır, karıştır. Şimdi hepsini dökelim. Ve karıştıralım, karıştıralım, karıştıralım. Tadına bakalım olmuş mu? Kekimiz hazır. Kalıbı döküyoruz. Yaptım. Tek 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 tek. Uf, ne kadar zormuş. Aa. Yanlış döktüm galiba. Şimdi kekimiz fırına giriyor. Elimi yanmasın, elimi yanmasın. Kapağı da kapatıyoruz. Kekimiz hazır. Şimdi kesiyoruz. Çok güzel gözüküyor. Ben tadıyorum. Emse son.